Afiyet olsun, buyurun. Ne yaptınız? Niye hiç bağış yok birader? Ne? İki gezmeye çıktım. He, gelmemi mi bekliyordunuz? Tamam o zaman. Gelmeden okumaz falan bu piçlerler. Bakmazlar. Ben bunları biliyorum. Şimdi enerjimizi az yemek için şunu da açalım donate'e. Bu neymiş? Bağışlama sıklığımız da arttı. Of of of. kırk beş, yüz otuz beş. Bunu yayında çalsın harika yapabilir misin? Neymiş bakalım hadi. Sen
I know what you want, girl. Let me be the one to hold your hand forever.
Chloe, we're going to Disneyland.
We become together.
Hi guys, do you watch my Hi.
I'll make you feel special.
Okay.
Help you feel less stressful. Fix the holes in your heart. It's what I wanted. I know what you want, girl.
İşimizi açıp yayını açalım.
Let me.
Çabuk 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 hadi. Hadi. Abone olabilir miyiz? Zaten abonesin. Sana yemek ısmarlamak istedim. Eyvallah. Birader kralsın. Bakalım ne kadar paramız oldu. Tek otuz yedi. Ama benim fatura dönemi de yak-, yak-, yaklaşıyor. Ne kadar şeyimiz var? Enerjimiz seksen. Hemen bir yatalım. Enerjimiz burada kalsın. Hop uyuyor. Yayını bir sekizde kapatsam mı? Yok ya. Kapatırız nasıl olsa. Biraz şey, şey çıksın. Hı, bakalım. Çok mu açıktık? Bakayım. Açık hiç gözükmüyor ama neyse. Hadi oğlum güzel bir şey yesin. Kardeşim param yok, param. Param yok. Ben olsa canım sağ olsun. O P S'de açıyoruz yayınımızı. Ya açtığım gibi yeri kapatıyorum şaka gibi. Web'den posta. Ha, üç tane fatura geldi, sıçtık. Da, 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 Oo, tamam tamam tamam. Bizim para gelmiş. Biz ne yapacaktık? Ee, ne yapıyor? Yani herhalde işe yaradı. Ne kadar yapıyor? yüz altmış iki, yüz yetmiş iki. yüz yetmiş iki. yüz doksan aç. Ne kadar günleri var? Daha üç günleri varmış.
Bilmiyorum ya, hemen ödesek mi? Şunu önce bir al. Sonra şunu da al. Tamam. Sadece sohbet edilen insanlar daha fazla etkiler. Bunun şu anlık çok gereği yokmuş. Yani. Ee, internet ve elektriği öde. Bunları kalsın şimdi bakayım. Hatta daha fazla donate gelecek. Bu da var. O açıdan biraz gelsin şu an. Of, spoiler vermeyeceğim ama bunu izlemesin. Hangi?
Creepiest creatures found in the ocean.
Hmm, bu insanların aptal olmasının ters bir şey. Ben niye böyle bir şey yaptım ya bir anda? Tamam. Şimdi şuradan hemen diğer faturamızı da ödeyelim. Değil mi? Demek lazım. Faturaları abi satmayalım. Hop, hemen gitmişken bunu da öde. kırk bir dolarımız bir şey kaldı. Şimdi doğudan her ay ne kadar alacağız? iki yüz kırk beş buradan alacağız. Of. Bu ses ne çıktı lan öyle? Babamın, babanın kredi kartını gönderme kardeşim, gönderme. yirmi şeyinden demek ki umarım ilerleme kaydetsin. Kaydedeceğiz. Oyun bitmeden bir yere gitmiyoruz. Mükemmel oynuyorum. Eyvallah gülüm. kırk dört. Şunu almadık mı? Almamışız. seksen iki. Hmm, biraz bekleyeceğim ya. Bir bağış falan belki gelirse. İşime yarar. Çok işime yarar. Çok işime yarar. Çok işime yarar. Hmm. Kesin katlar mıyız ya? Katlarız. Çünkü ben bir malım ve deniyorum. Ah be, ben çok pahalı bir şey sandım. Haydi bok gibi bir şey çıktı. Bağış buradan mı gönderiliyor? Evet. Daha fazlasını gönderebilirsin. Evet. Bu yayını beğendiyse lütfen bağış yapın diyelim. Sen yönlen bağlantı açın. Sen de çalışıyorsun.
Yayın için teşekkürler. Devam edin. Biz teşekkür ederiz. Ne demek? yetmiş sekiz, yetmiş sekiz, yetmiş sekiz. Zor zor reisler falan. Tüm sandığı reklamlayabilir miyim? Devam edin. Şu arkada çıkarsın ya. Kamera alacaktık değil mi? İşimize yarar mı? Şunu alalım. iki yüz otuz beşe bunu almak mantıklı değil mi? Ya da yüz doksan dokuza. yüz doksan dokuza bunu almak daha mantıklı gibi geldi. Bir enerjimizi bir kontrol altmış bir diyor. Yemek söylemiş miydik en son? Söylememişiz. Kapımızda biraz olsun paramız varken ya. Kapımızda hazır olsun. Tamam, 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 ver. Paramız varken. Geldim. Maaşlarınızı atabilirsiniz. Bekliyorum. Hmm. Yemeğimiz de geldi. Gel gülüm. Hoş geldin, hoş geldin. on tane taşıyabiliyor musun reis ya? İyi ver. Taşıyabiliyorsun. Lan oğlum. Ne yaptın lan? E'ye bastık. Kapattık burayı. U P S'ye bak. Yeni bir enerjimiz var. Bir para atsanız güzel olur da. Bu çocuklar köpeğini izliyor. Yolda hissediyoruz. Evet, siz bir yayında olun, ben hemen uyuyup geliyorum ya. Rahat olun bak. Uyuyup geliyorum. Tamamdır. Hadi oğlum, para atacaksın üstüne.
yüz yirmi tamam ya, yüz seksen. yüz seksen yaptık. Yayına gir hızlı. Hızlı yayına gir. Oo. Yayında çalmamı mı istiyorsun? Evet, yayına girdim. At. Bekliyorum. Tamam. Dın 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 dın. Ee, harika yayın ve ufak bir destek. Logo. Ulan şunu almayı unutmasam yedi yüz yirmi dolar yönlendim. Bize ne kadar kaldı? Haydi oğlum. üç yüz kırk üç dolar para kaldı bize. Bunu alalım. Bir tane de kendimize modem alıyoruz. Paramız var mı? Var. Bayağı var. Şaka gibi. Bayağı var. Hmm. Tamamdır şimdi seni alayım. Ha, o gelmiyor. Bağış mı geldi? Kapı mı çaldı acaba? Merak ettim. Bir kontağıma çekip bakacağım. Bir dakika. Şunu da toplayayım. Yedi buçuk. Hemen geldi mi yoksa kargo? Peki. Bunlardan hangisi kargo? Pizza, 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 pizza. Pizza, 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 pizza. Kargomu verin lan benim. Ya daha yeni geliyor ya. Hı. Evet, benim. Ver. Tamam. Kameramız ne? Var mıydı sanki bizim? Hop. Tık. Tık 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 tık. Kamera ne taraf çekiyor? Şöyle. Bakayım. Evet. Test edeyim. Test test. Bakalım. Hani kasayı çalıştırmak. Oo. Uçak kalkıyor nasıl? Uçak kalkıyor bak. Hop, heh, tamam. Şimdi O B S'yi bir kontrol. Önce kameraya. Kamerayı nasıl açıyoruz lan? Bu kamerayı nasıl açıyoruz? Kamera. Bir dakika. Kamerayı buradan kendimiz mi açacağız? Yo. Önce kamera mı almalısın? Açmalısınız.
Ee, nasıl yapacağız? Hı, kamerayı göster. Kamera nereye çekiyor oğlum? Kamerayı göremiyorum. Bakış ayarları. Hareket et bakayım. Tam mı dönüyor? Dur oğlum. Bak şimdi direkt karşısına koyuyorum. Bakalım nasıl olacak. Heh. Tamam. Oğlum. Burada bir şey var ama yani insan mı değil mi biz de bilmiyoruz. Heh. Tamam, daha güzel oldu. Heh, açtık kameramızı. Şimdi daha fazla izleyici gelir mi acaba? Size oyun olursa konsolda mı? Soralım. Kamerayı çevir, bağış aldık. Ne kadar paramız var artık elimizde? iki yüz on dolar paramız var. Ne faturası? Kira faturası. iki yüz on. Yeter. Yeter anasını satayım. Posta. Ne varmış postamızda? Ee, Dodo'nun şeyi ne zaman gidecek? Kaç gün var? on iki yakınsa güzel olur. Çok işimize yarar. Dodo iki gün sonra. Daha yeni mi yapmış lan? Arkadaşlar ben bir yayını kapatmak zorundayım. Biraz yatayım. Yani yaş kayıttaki değil. Kimse izlemiyor zaten. Benim için bir saat mi lazım? Biraz gezelim o zaman oralarda. Hadise İfşa. Hadise ifşa bakalım. Uuu, hadise. Üf. Tamam, kapat kapat. Tamam. Bir şey olacağım, bir şey yok. Hmm. Diyor. Dayı bakalım. Ne kuponu yapsak? Evet. Basketbol, futbolda Konyaspor Eyüpspor maçı varmış. Ee, iki bir. Bakın futbola ne basabiliriz? Ee, Türkiye Kupası. Beşiktaş Kırklarelispor. Beşiktaş ne yapar biliyor musunuz? Bak iyi oynayın. Üst. Üst oynuyoruz böyle buna. Tamam mı? Ee, maç sonucu bak.
Ev sahibi ya da ev sahibi üst iki buçuk oynayabilirsiniz bak. Ev sahibi üst iki buçuk. Hemen size taktikleri de veriyorum bak. İzle. Ee, size bak. Bak, nereden vereyim size? Hadi bak. Gidin bak paranızı satın böyle. Varınızı yoğunuzu. Gidin oynayın. Ee, bakıyorum. Şöyle güzel kazanacak bir şey var mı? Kazandıracak. Hmm. Dur. Bekleyin, ben size basketbolda çok da güzel katlatayım ben size. Bak şimdi. Anadolu Efes Real Madrid. Anadolu Efes alacak. Toplam sayı yüz altmış sekiz buçuğun üstünde olur. Siktir. seksen de olmaz. Ee, uzatma uzatma olur mu? Bakayım bu maçta. Anadolu Efes iki atar. İlk yarı maç sonucu bir bölü bir. Bakın hangi takım maç kaç kazanır? Ev artı on bir. Ee, ev altı on oynayın beyler. beş otuz birden oynayın. Bak. Kaç lira basacağız? Kupon bedeli otuz liradan yüz elli dokuz lira kazanacaksınız. Oğlum mis gibi para. Bak. Hangi takım kazanır? Anadolu Efes Real Madrid maçı bak. Ne zamanmış maç? Saat bugün sekizde mi ya? Bir dakika, bugün mü? Ana yirmi otuzda mı? Ha tamam, yirmi otuz demiş. Çabuk basın beyler. Çabuk bak. Bak ben size taktiği verdim. Hadi bak bir de size bir gün sonrasında da bir şeyler vereyim. Kullanırsınız. Abinizi unutmayın ama. Kiminkini vereyim size. Heh tamam. Bak Barcelona. Futbolmuş gibi ilgilenmeyeceğim. Barcelona baskette bakalım iyiymiş. Hemen şuradan bakayım. Ee, Barcelona basket kariyeri nasıl? Bak şuna direkt bakıyorsun. Hmm, neler kazanmışlar onlara bakalım. Bir şeyler kazanmışlar mı? Bakayım. Rekorlar. En çok saydıkları maç yüz kırk yedi. yüz kırk yedi mi atmışlar en çok? Oo bunlar. Hmm. Bunlar çok da iyi değil ya. Ha iyiymiş lan aslında, o kadar da kötü de değilmiş. Bunlara bakayım neler varmış. Maç sonucu bir mi iki mi alır varmış.
Barcelona çok düşük vermişler ya. Bu maçı oynamayın. Ve Anadolu Efes'e oynuyorsunuz. Bak. Hangi takım kaç farklı kazanır? Ev. Ev altı ya da on farklı alır. Yazın. Ha, zor atmak istemiyorsanız bir ve beş deyin. Çünkü rahatlıkla alacaklar yani. Anadolu Efes Real Madrid sike atar. Ee, bu kadar. Çok da size iddia vermiyorum oğlum şimdi. Gider bütün paranızı kaybedersiniz falan. Aman. Sakın. Düşmeyin bak bu hataya. Neyse o zaman ben yayını kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.